Benden çok istediler YouTube. Şimdi bunu izleyeceğiz. Buyursunlar efendim. Strider'dan bir Skibidi Revenge adında bir video. Dur, videonun konusu What if Plunger Man and Dark Speaker Man Survive in Part three, e, şey, yetmişinin yani yetmişinci bölümün Part üçüncü hayatta kalsaydı ne olurdu? Plunger ve e, Dark Speaker yetmişinci bölümün Part üçünde hayatta kalsaydı ne olurdu? Bizim müdüre hanım zengin ama biraz uyku şeyinden, bak hala şu an yurt dışında mesela geziyor. Bak bir de biz de burada video izliyoruz. <laughs> Aramızdaki fark bu işte. Ay ay ay. Boğazım ağrıdı. Ya hep aynı olay. Oh shit. Burası da hemen hemen aynı. <laughs> Nasıl bağırıyor? Oh shit. Ben de çalışıyorum. Sabah dört buçukta kalkıyorum ben, biliyor musun? Dört buçukta. Özel jetim yok, minibüsüm yok, özel şoförüm yok. Aramızdaki farklar. Strider güzel yapıyor. Bunu daha önce de demiştim. En iyi yapan e, fanmade'lerden biri. Söylemiştim bunu bir önceki yayınlarda. Efektler güzel. Ben dikilmiyorum be. Ben şu an çalışıyorum. Koştur koştur çalışıyorum hem de. Durum bir bir. Salon yönetiyormuş. Yesinler salonunu. Oh shit. Güvenlikte değilim. Balım sen orayı, orayı hala güvenlik olarak hatırlıyorsun sanırım. Oraları niye öyle ıh gıdıkladı? Strider izliyoruz balım.
Oo, kızlar girdi içeri. Transmission error, record error. İletişim ve kayıt hatası. Aa, bir şey geliyor.
Old man going all in, huh? <laughs>
Ne?
Going all in, huh?
Yaşlı adam içeri giriyor ha.
<laughs>
İyi geceler balım, iyi geceler.
Now, Plunger Man, we have a lot to talk about, but use this for now.
O ne lan? Oo.
We'll meet again soon.
Yakında tekrar buluşacağız.
Make sure to finish the job.
Strider evrenindeki şey de güzel olmuş bu arada ha. Allah güzel olmuş. Oo. Oh shit. İkiye böldü lan. Aleykümselam. Aga be, çok kötü bakıyor. Kaderini kabullendi. Yok.
Preparing for lab destruction. The action will start in ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Oo, kendini imha, self destruction. Gidelim hızlı. Çok iyi yapmış. Harbiden çok iyi yapmış. Güzel olmuş. İzlediğiniz için teşekkürler diyor. Ben o, o gün yaptığım e, ön yargıymış. Kesinlikle o gün yaptığım ön yargıymış. Dedim ki hepsi aynı yapıyor. Hani aynıdan kastım. Aynı senaryo üzerinden ilerliyor ama ön yargılı olduğumu ben burada bir kere daha anladım ve gördüm. Ee, güzeldi. Hani gerçekten güzeldi. Teşekkür ediyorum. İzlememi önerdiğiniz için YouTube'a da teşekkürler. Bunu ayarlayıp yayınlarız. Bunu ve Doom'un Shorts videosu var. Bu ikisini birleştirebilirim bilmiyorum ya da tek olarak yayınlayabilirim. Ama YouTube için burası bölüm sonu. Biz de birazdan yayını bitireceğiz zaten. Teşekkür ediyoruz. Yarınki yayında görüşmek dileğiyle her gün saat sekizden sonra YouTube ya da Kick'te yayındayız. Yayındayız. Muti doksan Kick ismimizde orada takip edebilirsiniz.